Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. Bir tabakta 26 fındık, fındıklardan 13 fazla fıstık vardır. Fındık ve fıstıkların toplamı kaçtır? Fındık sayısı kaç? 26. Fıstıklar ne kadar? Belli değil ama ipucumuz var. Fındıklardan 13 fazla. Fıstık nedir? Fındık artı artı 13. Yani fındıklarımız kaç taneydi? 26 taneydi. 26 artı 13 eşit daha. Fıstıkların sayısını bulacağız. Fındık ve fıstıkların toplamı kaçtır? Fındık ve fıstıkların toplamı kaçtır? Buradan bulalım. Hemen yapalım. Önce fıstıkların toplamını buluyoruz. Fındıklar 26 tane. Fıstıklar fındıklardan 13 fazla. Fındık artı 13 dediğimize göre 26 artı 13'ü yapalım. 26 artı 13 toplayalım. 6, 3 daha 9, 2, 1 daha 3. 39 fıstığımız var. Şurası 39. Fıstıklarımızın sayısı. Peki bizden ne istiyor? Fındık ve fıstıkların toplamı kaçtır? O zaman 26 ile 39'u toplayacağız. 26 fındık, 39 fıstık kaç tane yapar? 9, 6, 15, 15'in 5'i elde var 1, 3, 2, 5, 1 de elde 6. Toplam fındık ve fıstıkların toplamı kaçtır dedi? Toplamı 65'tir.